Ya sen anasının karnında nasıl
Nasılsınız? Sağ olun başkanım. Merhaba.
Şöyle biraz daha genişletelim.
Biraz daha genişletelim. Bunlar Kıbrıs'a geldi.
Sayın Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sizin üzüntünüz ve dolayısıyla şu anda çeşitli farklı havalimanlarından da, çünkü bir belediye başkanı olarak, buranın başarılı bir belediye başkanı olarak her zaman Kıbrıs Türk Belediyeciliği ile ilgilenmiş, oradaki belediye başkanlarımızla çeşitli meselelerde onlara ve onlarla birlikte çeşitli değerlendirmelerde bulunmuş ve dolayısıyla Kıbrıs'ta teması her zaman önemseyen bir belediye başkanımız ve onun ekipleriyle aramızdaki o anlamda da ilişkilerin gelişmesi bizleri güçlendirmektedir. Son zamanlarda Kıbrıs konusuyla alakalı söyleyeceğim şeyler, evet, benim Cumhurbaşkanı seçimlerinden sonra artık yeni bir siyaset gündeme gelmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin tam desteklediği bir siyaset. Kıbrıs'ta egemen eşitlik, eşit uluslar statü. Yani Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa iki devletin işbirliğiyle. Yani güneydeki Rum Cumhuriyeti tanınmış bir cumhuriyet, federal çatı altında bizleri zaman içerisinde azınlığa düşürecek ve Türkiye'nin garantörü modası geçtiği ve Avrupa Birliği'ne alındıkları için Kıbrıs Kuzey ile Güney ile Avrupa Birliği'nde Türkiye garantörlüğü son bulacak ve Türk askeri de Kıbrıs'tan çekilecek. Biz böyle bir olaya asla onay vermek mümkün değildir. Tamamıyla böyle bir gelişmenin karşısındayız. Onun için bizim yeni siyasetimiz Kıbrıs'ta, kuzeyde egemen bir Türk devletinin ilelebet yaşayabilmesidir. Ve bu Türk devletinin elbette anavatanı Türkiye Cumhuriyeti ile her türlü ilişkisinin eskisinden olduğundan daha da iyi bir şekilde bu iletişim çağında güçlenmesidir. Çünkü Doğu Akdeniz eski Doğu Akdeniz değildir. Mavi Vatan'da şu anda doğalgaz ve enerji kaynakları meseleleri, güvenlik meseleleri, farklı farklı başka ülkelerin oradaki yaptıkları bir takım girişimlerle Doğu Akdeniz çok daha kritik ve önemli bir hale geldiğini, dolayısıyla konjonktürün değişmesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin de öneminin Girit'ten sonra 13. ada olarak inandıkları ve gördükleri Kıbrıs adasının tamamıyla Yunanistan'ın egemenliğinde bir Helen adası olarak Türkiye'yi kuşatması ve Türkiye'nin güvenliğini de o şekilde tehlikeye sokması elbette Türk milletinin ulusal davamıza yakışmayacak bir gelişmesi olur. Dolayısıyla hepimiz dik durduk, hepimiz mücadele verdik. Kıbrıs'ta çok katliamlardan geçtik, soykırımlardan geçtik. Hiçbir zaman yılmadık, hiçbir zaman pes etmedik. Her zaman birlik ve beraberliğimizi korumaya çalıştık ve o mücadele yıllarında verdiğimiz mücadeleyle Erenköyler'de, Boğaziçi'nde, Geçitkale'de, çeşitli farklı yerlerde Kıbrıs Türk'ü yazdığı destanda, ama esas olan 20 Temmuz 1974 o cumartesi sabahında siz Mehmetçiklerin adaya çıkması ile artık Kıbrıs'ta yeni bir dönüm noktası.
Şeyin yanına geç, Cumhurbaşkanı'nın yanına geç.
Buradayız efendim.
Fotoğraf aslında. Ha. Geç.
Buradayız efendim.